Vlad and Niki.
Anne. Bugün için büyük bir planımız var. Dişlerini fırçala, araba sür, kumla oyna, biraz meyve ye, iyi eğlenceler.
Okay. Okay.
Aa, peki. Kendi dondurmamızı yapalım mı? Peki. Çalışmıyor. Beyaz renk senin için. Evet, evet. İçine koy. Ve çikolata sosunu ekle. Çikolata, çikolata. <laughs> Hmm, hayır, hayır, hayır. Biri hazır. Pembe rengi sever misin? Evet. Peki. Bir, iki, üç, dört, beş. Yuhu, çak bir beşlik. Aferin. Hadi. Uhu, çok güzel. Bir, iki, üç. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Hadi, çok iyi. Bir, iki, üç, dört. Aferin. Tamam.
Okay.
Bu taraftan. Peki bu taraftan ve buraya park et lütfen. Park yerim burada.
Arabalarla oynayın, bitti. Hmm, yemeğe ihtiyacımız var. Evet, tamam hadi gidelim. Hadi bir smoothie yapalım. Tamam. Evet. Ah. Peki. Muz. Tamam. Hmm, beğendim. Çak bir beşlik. Aa, evet. Bir smoothie yapın. Bitti. Hı hı. Harika bir baloncuk partisi yapalım. Evet. Tamam. Vay canına. Vay canına, güzel ananas. Ah. Oo, balon partisi bitti. Bir aslan. Su aygırı. Bir su aygırı. Su aygırı. Oh evet. Su aygırı sever misin? Evet. Ben de. Wow. Ve bir fil. Çok hoş. Deve. Oh. Evet. Kitabı oku. Evet. Peki, aferin. Yaşasın, yaptık. Aa, bu da ne? Aa, bu bir kelebek. Mua.
Ah. Selam anne.
Hı?
Günaydın anne.
Chris, saçını taramadın mı?
Nasıl yapılacağını bilmiyorum.
Aa, ne yapacağımı biliyorum. Bak. Ah!
Aa!
Merhaba Chris, gel hadi. Saç stili seçelim. Bu bir aslan tarzı.
Lala.
Aa, bu bir maymun tarzı.
Hu hu hu. Muz muz muz.
Şimdi sensin Chris.
Yupi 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 ya. Yaşasın. Teşekkürler Bay Haircom.
Teşekkürler Bay Haircom.
Rica ederim. Saçlarınızı her gün taramayı unutmayın. Hoşça kalın.
Merhaba, lütfen otur.
Oy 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 oy.
Ne oldu Chris? Dişlerini fırçaladın mı?
Hayır anne.
Bay Diş Fırçası bize yardımcı olacaktır.
O.
Merhaba. Ah, şimdi dişlerini fırçalayalım. Na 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 na.
Artık dişlerimi nasıl fırçalayacağımı biliyorum. Evet.
Evet.
Ben hazırım.
Yaşasın. Hmm, çok açım. Aa, elma.
Dur.
Aa.
Ellerini yıkadın mı?
Hayır.
Neden Chris?
Sabunum yok.
Bir fikrim var, bak. Bay Sabun, merhaba.
Selam.
Sana bir sürprizi var.
Selam.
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 Ha, kendi sabununu yap Kitty. Rengini seç.
Kırmızı.
Hadi yapalım.
Tamam.
Ve karıştır. Oo! Ve soğuması için buzdolabına koyun. Neredeyse hazır.
Ellerimi yıkamaya hazırım.
Bu bu bu.
Artık temiz ve güzel kokuyorlar. Oo. Ah, bir fikrim var. Bekle.
Ha? Dur. Chris, ne oldu? Neden bu kadar kirlisin? Bu senin için iyi değil. Lütfen önce duş al.
Sadece arabama binmek istiyorum.
Araba? Banyo? Ne yapacağımı biliyorum.
Aa.
Aa, merhaba Mario. Hı hı.
Tabii ki signora. Tamam, şimdi inşa edelim. Hı hı. Harika.
Bu harika. Gerçekten iyi iş çıkardın. Teşekkürler.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Chris, senin için bir sürprizim var. Bu senin için bak. Chris, beğendin mi?
Evet anne, beğendim.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Dur. Çocuklar temiz ve sağlıklı kalmak için hijyeni hiçbir zaman unutmayın. Bu taraftan.